Daha önce söylediğim gibi dijital dünyanın olanakları ne kadar zengin ve çeşitli olursa olsun fiziki performansın yerini, orada hep birlikte olmanın yerini hiçbir şey tutamaz. Sanatçılar, izleyiciler ve kültür sanatın tüm emekçileri bir arada olmayı çok özledi. Bu anlamda kültür sanat sektörünün ve performansa dayalı sahne sanatları ve müzik alanlarında sanatçı, sektör çalışanı ve izleyici buluşmalarının çok coşkulu ve bir o kadar da duygusal olacağını düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Dijital taraf bir yana, önümüzdeki dönem festivallerini anlatıyordum. Dijital taraf bir yana başka neler önem kazanacak diye sorarsanız multidisipliner, çok disiplinli etkinlikler önümüzdeki dönemde çok önem kazanacak. Çok disiplinli projeler ve festivaller. Mesela bunun örneklerini vermem gerekirse festival direktörlüğü yaptığım dönemde İstanbul Müzik Festivali'nde bir oda müziği konserini Avustralyalı bir sirk topluluğunun gösterisiyle birlikte sunmuştuk. Tiyatro ve müzik projelerini bir araya getirmek. Önemli bir şairin veya önemli bir romancının hikayesini müzikle bir araya getirmek. 2014 yılında Fazıl Say'a Sait Faik'in bir hikayesi üzerine bir sahne eseri yazmasını sipariş etmiştik ve 2014 yılında bunu sahnelemiştik. Bunun gibi farklı disiplinleri bir araya getiren etkinlikler, projeler, festivallerin lokomotifi haline gelecek. Biraz önce söylediğim gibi teknoloji ve dijitalin tüm nimetlerinden yararlanmak çok önemli olacak. Ama özellikle sahne sanatlarını bugünün dijital teknolojisinden ayrı tutmak pek de mümkün değil. Sanatı artık daha geniş kitlelere eriştirmek, merak uyandırmak, özellikle genç izleyiciye erişimi sağlayabilmek için sahne sanatlarında dijital teknolojiyi kullanmak zorundayız. Özellikle çocukların tablet bilgisayarda oynadıkları oyunların müziklerinden yapılan konserlerin canlı sunulması genç seyirci için çok önemli. Kendilerine ait bir öğeyi bir konserde görmeleri çok önemli. Harry Potter filminin konser versiyonu pek çok ülkede yapıldı ve bunlar bütün salonları doldurdu. Bu sayede aslında festivallere ve konserlere genç izleyiciyi de çekebileceğiz.
Ayrıca festivallerin ilgili oldukları alanların da biraz dışına çıkması, sadece müzik festivali veya sadece bir tiyatro festivali olarak kalmaması, biraz daha alanını genişletmesi de gerekecek önümüzdeki günlerde. Ufuk açıcı deneyimler sunması gerekiyor. Farklı sanat dallarını iç içe barındırması gerekiyor. Bunlar nasıl olabilir? Mesela ufuk açıcı söyleşiler. Bunu Afyonkarahisar Festivali çok güzel bir şekilde geçtiğimiz yıllarda gerçekleştirmiş. Bunlara mutlaka devam etmek gerekiyor. Bir festival sadece o disiplinden ibaret olmamalı. Müzik, edebiyat, gastronomi, psikoloji, resim, sanat, her şey bir festivalin konusu olabilir. Ve olmalıdır da. Festivaller izleyicinin merakını uyandıracak, soru sorduracak içerikler yaratmalı. Bunlar için bir platformlar olmalı. Özgür düşüncenin, özgür ifadenin yer bulduğu platformlar, buna imkanlar sağlayan etkinlikler olmalı. Sanatçıların yeni eser üretmeleri, yeni artistik buluşmaların etrafında toplanmaları, bunlardır aslında festivalin ana konuları. Ve izleyiciler de yeni olan içerikleri keşfetmeye cesaret etmeli. Bu ortam oluşturulmalı. Her zaman aynı türde etkinlikler beklenmemeli, aynı türde etkinlikler ortaya koymak yerine yepyeni, belki beğenmeyeceğimiz de olabilir günün sonunda, felaket bir şeydir, rezaletti diyebiliriz ama yine de festivaller bu yeniliklerin tartışıldığı, gösterildiği platformlar olmalı diye düşünüyorum. Geleceğin festivalleri sanata ve hayata dair daha derin deneyimler, daha derin bilgiler sunmalı ve biraz da risk almalı. Yeni eserler, yeni prodüksiyonların sunulması, eser sipariş edilmesi, bunların ilk seslendirilmesinin yapılması. Evet, bunları biliyorum. Beraberinde pek çok finansal zorluklar da getiriyor. Ama bunları aşabildiğimiz yerler olduğunda mutlaka yeni eser üretimine katkıda bulunmalı ve özellikle ülkemizin kültür sanat mirasına, birikimine katkıda bulunacağımız yeni eserler ürettirmeliyiz.
Bununla birlikte aklıma sosyal gelişimi destekleyen içeriklere de yer vermenin çok önemli olduğu fikri geliyor. Sosyal adalet, eğitim konuları, bunlar festivallerin mutlaka tartıştığı ve bu konulara yer verdiği etkinlikler olmalı. Genç izleyicinin sanatçıyla buluşması, sanatla buluşması çok çok önemli. Genç sanatçının izleyiciyle buluşması çok çok önemli. Evet, bilet gelirlerine hepimizin ihtiyacı var ama ücretsiz etkinliklerle bir şehri kucaklayabilmek çok önemli. Biz İstanbul Bienalini 2013 yılından beri biliyorsunuz, İstanbul Bienali ve İstanbul Tasarım Bienalini 2013 yılından beri ücretsiz olarak gerçekleştiriyoruz. Bunun yanı sıra festivallerin içerisinde hem İstanbul Jazz Festivali'nde hem İstanbul Müzik Festivali'nde hafta sonu ücretsiz konserler gerçekleştiriyoruz. İmkanlarımız el verdiğince. Bunun gibi çeşitli etkinliklerle o şehrin, ücretsiz etkinliklerle o şehirde mümkün olduğu kadar geniş bir kitleye erişmeyi hedefliyoruz.